Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuna daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte sevgili izleyiciler, yarın akşam saat yirmi otuzda oynanacak olan ve beIN Sports ekranlarından bir ekranlarından canlı olarak yayınlanacak mücadelede Trendyol iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun yirmi yedinci hafta mücadelesinde çok kritik bir mücadele olan Corendon Alanyaspor Galatasaray maçı öncesinde özel değerlendirmelerde bulunacağız. E, maçı yorumlayacağız ve de skor tahmininde bulunacağız. Ama mücadeleye geçmeden önce e, bugün günlerden sekiz Mart iki bin yirmi beş Cumartesi günü, yani bugünün anlamı ve önemi sekiz Mart e, Dünya Kadınlar Günü. Başta güzel annelerimiz ve e, güzel öğretmenlerimiz, e, bütün güzel öğretmenlerimiz olmak üzere bütün e, kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü e, kutlu olsun e, diyorum ve bununla birlikte bütün Müslüman alemine tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, Ramazan ayımız mübarek olsun. Rabbim bizleri Ramazan ayına ulaştırdığı gibi e, Kadir Gecesi'ne on bir aydan daha hayırlı olan ve Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gece olan Kadir Gecesi'ne ve Ramazan Bayramı'na da sağlıklı, mutlu, huzurlu ve güzel bir şekilde çıkabilmeyi biz Müslüman kullarına nasip eylesin inşallah diyorum. Ee, ve Galatasaray'a geri dönüyorum. Galatasaray'a geri dönecek olursak e, gerçekten bizleri Alanya'da çok zor bir mücadele bekliyor. Ee, Galatasaray futbol takımımız biliyorsunuz sevgili izleyiciler, son oynadığı mücadelede e, Kasımpaşa karşısında e, kendi deplasmanda üç üç berabere kalmıştı. Özellikle Cuesta'nın son dakikada e, maalesef bireysel hatası ve e, penaltıdan yediğimiz golle berabere kaldık. E, üzücü bir e, puan kaybı olmuştu ama e, önümüze bakmamız lazım. E, Kasımpaşa'nın zaten ne kadar zor bir takım olduğunu geçen haftada sizlere anlatmıştım. E, nasıl ters gelen bir takım olduğunu, bizleri ne kadar zorladığını, son maçlarda ne kadar e, bizlere zor anlar yaşattığını söylemiştim. E, bu da yine gerçek oldu maalesef. Ama e, futbolda böyle skorlar ve sonuçlar var. Önemli olan buradan toparlayıp çıkabilmek. E, iyi günde desteklemek her zaman önemlidir ama e, taraftarlık kötü günde de destek olmaktır. Yani Galatasaray şu an itibariyle e, şampiyonluğu ve liderliği kaybetmiş değil. Yani e, bu hafta bir de Fenerbahçe oynamayacak. Fenerbahçe bay geçiyor bu haftayı. Çok önemli ve kritik bir hafta. Galatasaray eğer bu haftayı kazanırsa e, puan kaybetmeden e, kayıpsız e, bu haftayı e, tamamlayabilirse eğer puan farkını Fenerbahçe ile ikinci olan Fenerbahçe ile puan farkını yediye çıkaracak ve puanını altmış sekiz yapacak. Fenerbahçe'de altmış bir puanda kalacak. O yüzden dolayı bu haftaki alacağımız galibiyet gerçekten çok önemli ve değerli bir galibiyet olacak.
O yüzden dolayı e, takımın, oyuncuların e, bu maça daha iyi konsantrasyonlu bir şekilde, motivasyonlu bir şekilde çıkması gerektiğini ve mücadelede iyi oynayarak, iyi bir futbol sergileyerek hem Galatasaray taraftarını mutlu ederek hem de Alanya'dan e, çok kritik bir galibiyet alarak e, İstanbul'a geri dönmelerini istiyorum. E, buna da inanıyorum. İnşallah böyle olur ama kolay bir mücadele bizleri beklemiyor. Ha, son oynadığımız deplasman mücadelesinde Alanyaspor'u e, geçen sene dört sıfır mağlup etmiştik Alanya'daki mücadelede, deplasmandaki maçta, ama o Galatasaray'ın durumuyla şu andaki Galatasaray'ın performansı ve durumu bir değil. Yani şu an itibariyle Okan Buruk eleştiriliyor, yönetim eleştiriliyor, oyuncular performanslarında düşüklük var. Ee, bireysel anlamda Galatasaray'ın kötüye giden bir oyunu var. Bunu kabul ediyoruz. Ama e, futbolda oyun kadar skorlar da çok önemli oluyor. Özellikle e, Türkiye'de e, futbolda genelde oyundan ziyade sonuçlara bakılır. Oyun da çok önemli ama önemli olan e, sonuçlardır her zaman. O yüzden dolayı Galatasaray'ın e, puan kaybetmemesi gereken bir haftaya girdiğini tekrar vurgulamak istiyorum. Ama Alanyaspor kendi evinde oynayacağı için, taraftarı önünde oynayacağı için e, bu mücadeleye avantajlı çıkıyor. Galatasaray ise dezavantajlı çıkıyor deplasmanda oynayacağı için. Ama yine de Alanya'da e, Galatasaray taraftarı deplasman tribününde yerini alacak ve takımına muhakkak destek olacaktır diye düşünüyorum. E, Galatasaray taraftarı zor gün taraftarıdır. Zor günde de e, takımının her zaman yanında olmuştur ve olmaya devam edecektir. E, yarın akşam da Alanya'da, Alanya deplasmanında Galatasaray taraftarı deplasmandaki tribündeki yerini dolduracak ve takımına son e, doksan dakika boyunca destek olacağına dair hiçbir şüphem ve kuşkum yok. Ama Galatasaray'ın bu cefakar, fedakar taraftarına karşı e, sahada oyun oynayarak, sahada mücadele ederek, sadece bu Osimhen'le, sadece bu Muslera'yla, sadece bu Lemina'yla olacak bir e, oyun sistemi değil. E, Cuesta'yı konuşmak istemiyorum. Burada net bir şekilde söyleyeyim. Yani geçen hafta yaptığı bireysel e, maalesef çok kötü bir hatadan dolayı e, bu hata pahalıya mal olmuştu. O yüzden dolayı Ramazan ayındayız. Kötü bir kelime kullanmak istemiyorum. Ve e, orucuma mani olmasını istemiyorum. O yüzden dolayı Cuesta'yı konuşmayacağım. E, zaten Cuesta'nın e, durumu belli yani e, nasıl bir oyuncu olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden dolayı konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. E, bakıldığı zaman genel anlamda, genel hatlarıyla baktığımızda Galatasaray'da bir performans düşüklüğü var.
E, oyuncu bazında da, yönetim bazında da, teknik direktör bazında da e, son e, altı mücadelede sadece bir galibiyet alabilen, beş beraberlik alan bir Galatasaray var. Yani Galatasaray taraftarı bu sonuçtan, bu tablodan mutlu değil. Çünkü Galatasaray taraftarı daha iyisini hak ediyor. Çünkü e, her gün her maça giden, e, stadyuma giden, belki de e, zor şartlarda stadyuma giren, karda, e, kar yağmurunda, yağmurda, karda, çamurda stadyuma giden Galatasaray taraftarları var. Tamam, ben çok fazla Galatasaray e, stadyumuna giden bir insan değilim. Bir kez gidebildim stadyuma ama yani gerçekten oraya gitmek kolay bir iş değil. Seyrantepe yani çok uzun bir yol, ardından e, stadyum çok tepede bir stadyum. Yani öyle kolay bir şey değil ama Galatasaray taraftarı takımına çok bağlı bir taraftar. E, takımını çok seven bir taraftar. O yüzden dolayı bu taraftara e, bu futbol, bu oyun, e, bu Galatasaray'a, bu e, gelen taraftarlara böyle bir futbol oynamak Galatasaraylı oyunculara da yakışmıyor. Galatasaray camiasına da yakışmıyor. O yüzden dolayı Galatasaray'ın kendine gelmesi lazım. E, silkilenmesi lazım. Biz şampiyonluğu kaybettik dememesi lazım. Çünkü hala da oynanacak olan maçlar var ve Fenerbahçe de puan kaybedecek. Yani Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçı, Trabzon maçı kolay maçlar olmayacak. Samsun maçı, Fenerbahçe'nin de Eyüp maçı var, Samsun maçı var. Beşiktaş, Trabzonspor maçları var. Yani Galatasaray'ın varsa Fenerbahçe'nin de bu maçları var. Ha, diyeceksiniz ki onlar iç sahada oynayacak, sen deplasmana gideceksin. Tamam, kabul ediyorum. Ama sonuçta onlarla Fenerbahçe'de oynayacak mı? Oynayacak. Bu da bir gerçek. Yani bunu da kabul etmemiz lazım. O yüzden dolayı karalar bağlamanın, e, üzülmenin bir anlamı yok. E, sahaya çıkıp mücadele edip e, bu maçları kazanarak şampiyonluk yolunda e, ben de varım mesajını Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye vermesi lazım gerektiğini düşünüyorum. Ee, bakıldığı zaman Alanya deplasmanı zor bir deplasman olacak dedik. Ev sahibi ekip e, daha avantajlı dedik. Peki e, skor tahmini nasıl olur? Bu mücadeleye hangi oyuncularımız damga vurar? E, damga vurur. E, hangi oyuncularımız bu mücadelede gol atar? Biraz da bunu konuşalım. E, tabii şu an itibariyle Galatasaray'ın en formda, yani en formda diyebileceğim diyemem ama yüzde yüzüyle, yani yüzde yüze yakını oynamaya çalışan, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan bir Victor Osimhen izliyoruz. Yani e, diğer oyuncuların buna reaksiyon verememesi zaten Galatasaray'da problemler yaratıyor. Yoksa Galatasaray'da diğer oyuncular da Osimhen kadar istekli, hırslı, arzulu oynasalar Galatasaray belki de dört puanlık fark değil, belki de on on beş puan, yirmi puanlık fark olabilirdi. Kaybettiğimiz maçları da dahil ediyorum buna. O yüzden dolayı artık oyuncuların kendine gelmesi lazım. Osimhen'i de örnek almaları lazım. Neden? Adam, ben Kasımpaşa maçını izliyorum geçen hafta. Sadece bir çırpınan, bir üzülen Osimhen var. Yani ne Lemina üzülüyor. Lemina da iyi oynadı bu arada. Hani Lemina da yani iyi, kötünün iyisiydi diyelim Lemina için.
Diğer oyuncular hiç neredeyse e, yani tamam üzülüyor olabilirler ama üzüldüklerini hiç belli etmiyorlar. Osimhen o kadar üzüldüğünü belli eden bir oyuncu ki gol atamadığı zaman sinirleniyor. Kendine kızıyor, ben niye gol atamıyorum diye. Neredeyse direklere dönecek, yani çırpınıyor adam. Kendini neredeyse kendini dövecek Osimhen gol atamıyorum diye. Yani böyle bir hırslı bir oyuncumuz var. Diğer oyuncuların da böyle e, Osimhen'e örnek alarak sahada oynaması lazım. Sahada performans göstermeleri lazım. Barış Alper'in, Salah'ın, Yunus Akgün'ün, Mertens'in, Gabriel Sara'nın, eski Sara yok. İlk başlardaki Sara yok maalesef. Torreira'nın yani onların da kendilerine gelmeleri gerektiğini düşünüyorum bu mücadele kapsamında. O yüzden dolayı benim e, şu andaki formda olan isim Osimhen olduğu için Osimhen'den bir gol bekliyorum. Alvaro Morata geri dönüyor. E, bu mücadelede oynama ihtimali yüksek. Ama ilk on bir mi başlatır, sonradan mı oyuna sokar? E, onu bilmiyorum. Onu yarın akşam on birler netleştiğinde göreceğiz. Ama e, şu bir e, kesin ki, yani şu bir gerçek. Alvaro Morata artık sakatlığını tamamen atlattı ve e, bu mücadelede forma şansı bulabilirse, Okan Hoca forma şansı verirse, forma şansı vermesi halinde Alanyaspor deplasmanında oynayabilecek. Aynı şekilde Yunus Akgün de geri dönüyor. E, bunlar önemli gelişmeler Galatasaray adına. Diğer bir olay da Galatasaray'ın kampa girme durumu. İşte kampa girdiği için e, takım bu maça ayrı bir motivasyonla hazırlanıyor diye haberler var. E, ne kadar doğru bunu maç esnasında izleyerek göreceğiz. Ki büyük bir ihtimal ilk yarıyı ben izlemeyeceğim. Çünkü ilk yarıda teravih namazında olacağım. İkinci yarıyı izleyeceğim. Bakalım e, nasıl bir sonuç ve e, nasıl bir mücadele olacak göreceğiz. Dediğim gibi benim e, ben golleri Victor Osimhen ve Alvaro Morata'dan bekliyorum. Alvaro Morata'dan da artık bir çıkış yapmasını temenni ediyorum. Galatasaray'a geldiği günden bu yanadır sadece iki golü var. Biri Adana Demirspor maçında penaltı golü. Diğeri de Boluspor deplasmanında Ziraat Türkiye Kupası C grubu ikinci haftaki maçta golünü atmıştı. O yüzden dolayı Alvaro Morata ve e, Victor Osimhen'den golleri bekliyorum. Benim skor tahminim e, iki bir. Alanyaspor'un golünü de e, ben Güney Koreli oyuncunun atacağını düşünüyorum ama Güney Koreli oyuncunun adı aklıma bir türlü gelmedi. O yüzden e, söyleyemedim. Kusura bakmayın sevgili izleyiciler. Güney Koreli oyuncunun gol atacağını şahsen düşünüyorum. Benim skor tahminim iki bir. Galatasaray'ın iki bir kazanacağını, güzel bir galibiyet alacağımızı, güzel bir galibiyetle inşallah e, Alanya'dan İstanbul'a geri e, dönmesini Galatasaray takımımızın e, futbolcuların temenni ediyorum. İnşallah bizleri mutlu ederler Ramazan ayında. Bu mübarek Ramazan ayı hürmetine artık mutlu oluruz. Yani geçen hafta gerçekten Galatasaray taraftarı belki o gün sahura kadar uyuyamadı, e, sinirlenenler oldu, Cuesta'ya kızanlar oldu, takıma kızanlar oldu.
Artık Galatasaray'ın taraftarına bir özür borcu var. Bunun da oyuncuların farkına varması gerektiğini, farkında olması gerektiğini düşünüyorum. Benim skor tahminim iki bir dedim. Hatırlatmalarımızı yaparak tamamlayalım. Ee, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel kısa mesaj short videomuz. Ee, short videomuzu bugün yükledik. Kısa bir video e, olarak yükledik. otuz bir saniyelik bir video. O videoyu izleyebilirsiniz. Diğer bir hatırlatmam da e, bu videolarla birlikte, bu sohbet videoları biliyorsunuz sezon başından bu yanadır P E S iki bin yirmi beş futbol oyunu oynama videosu çekiyoruz. Trendyol Süper Lig'deki Galatasaray'ımızın lig maçlarından önce bir gün önce, yani dün e, yükledik videomuzu. Yani e, daha doğrusu bugün yükledik videomuzu. E, bir gün önce yüklüyoruz. E, Alanya, e, Galatasaray Corendon Alanyaspor maçı öncesinde e, futbol oyunu oynama videomuzu yükledik. YouTube kanalımızda dokuz sıfır yendiğimiz e, güzel, keyifli bir maç oldu. Bu videoyu da bugün izleyebilir. Sizler de maç hakkındaki e, yorumlarınızı, görüşlerinizi yorumlar ve görüşler kısmına skor tahminlerinizle birlikte yazabilirsiniz diyelim. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bugün yükledik bu videomuzda. Bu iki güzel videoyu da peş peşe izleyebilirsiniz diyelim. Ee, diğer bir hatırlatmamda bu video yarın Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımda olacak. Yarın maç günü olduğu için bu videomuzda her zaman olduğu gibi e, klasikleşmiş bir şekilde maç günü Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalında olacak diyelim. Böyle güzel ve özel Trendyol iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu Galatasaray'ımızın lig maçlarına özel maçlarından önce değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Trendyol iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu Galatasaray'ımızın lig maçlarına özel maçlarından önce değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle hayırlı günler ve de hayırlı hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu ve güzel bir cumartesi günü olsun. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Ramazan ayımız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.